Yeni bir Minecraft videosundan gidiyoruz. Evet, topraktan bir yere geldik.
Toprağın burada haberi var mı? <laughs> Ben niye bu kadar korkuyorum?
İlk önce odunlarımızı kıralım. Ee, ne derler? Atalarımız ne derlermiş? Odunları kırın, onları ahşap yaptırın. E, geri kalanı da siz bırakın. Bana ne kardeşim? Bana ne kardeşim? İstediğinizi yapın. Ne diyorum oğlum? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu odunları da <laughs> Şimdi arkadaşlar bu odunları tahtaya çevireceğiz. Şakalaşıyoruz biz arkadaşlar. Evet, masamız <laughs> masada yaptık. Kasmamızı alalım. Neden acaba? Acaba acaba niye iki tane kasmamız var? Bil- bilmem. Niye iki tane kasmamız var? Evet, onun için. Şimdi arkadaşlar bir günlerde beri ocak yapmayı bilmiyorum. Şimdi öğrendim. Gülerseniz ayıp vallahi size. Oh be, dünya varmış. Su, soğukluğda yıkandık ne güzel. Oha. Şurayı hemen kazalım. Yallah. Oha, çok güzel kazıyorum. Hmm. Mağaram var benim. Arkadaşlar yeni mağarama hoş geldiniz. Yeni evim mağara. Evet, yanlış duymadınız, mağara. Şu şunları kıralım. Ne güzel, ne güzel. Çok fazla taş var burada ha. Kırarsak da canımız sağ olsun.
Evet, madenden çıkabiliriz artık. Kumu koyuyoruz. Neden? Ben nereden bileyim? Şuraları da kapatalım. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi kendimize yeni bir ev yapacağız. Bence güzel olur ev. Unutmayın, evler çok sağlıklıdır. <laughs> Hep sağlıklı besleniyorlar. <laughs> Yemek bile yiyorlar. Allah razı olsun evlerden. Allah kahretmesin, bu nasıl şey? Hay ben böyle işin. E, Minecraft'ta geçecek. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Bu arada yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Üstüne üstü ben görmemişim. Koyalım bunları da. Güzel. Tahtalarımızı koyalım ve bitti. Güzel. Şuraya masamızı koyalım. Evet. Kapımızı alalım. Kuş kapı. Buradan gideriz. Güzel. Tavan, tavanı yapacağız bir de. Daha tavanı yapacağız. Olamaz. İki boşluk kalmış. Kaldı. Çabuk. Hiç kimse gelmeden şu bir blok, bir tane tahta kırsak yeter. Aldık, güzel. Çabuk çabuk eve eve eve. O ne lan? Su zombisi. Çabuk eve gir. Çabuk. Zombiler gelmedi. Kapı kapı. Oh. Be. Dört tane. Güzel. Güzel. Hop. Bitti. Eyvah. Zombiler. Oh. Kapıya girdiğimizde bir şey oluyormuş.
Neyse fırın yapak. Şimdi fırın yapacağız. Fırın burada. Güzel. Bir tane ocak yeter. Hop. Oh be, dünya varmış. Kömür mü? Kömür mü? Arkadaşlar buraya...
Ders çalışıyorum.
Arkadaşlar şuraya bir pencere yapsak oldu. Kırıyorum. Kırdım. Doldu. Şuralara bak. Ulan adam olacağım. Aha, taş demir kılıcım oldu. Şimdi o zombi neredeyse onun taş demir kılıcım oldu ya. Acaba o zombiyi öldürebilir miyim? Çok merak ediyorum. Neyse huş aşağını şu duvarı da koyayım. Ev çok güzel oldu bence. Ne oluyor ya? Kalkan için bir demir. Ben demir eskiden görmüştüm. Ya da dur ya. Olmaz o şimdi. Şu toprağı kırak. Allah kahretmesin. Koy. Koy. Yallah. Öleceğim diye korktum. Bayağı bir bir şey yapabiliyoruz yani. Çubuk yapabiliyor muyuz? Çubuk için iki tane odun mu lazım?
Abi on saniye içinde eve gireceğim. Pardon, evden çıkacağım. Krallar gider ne yapar, savaşır. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır yallah. Ha? Hı. Kimse yokmuş. Neyse eve tekrar döneyim. Kapatsana. Bak kapatsana. Dalga mı geçiyorsun? Oh be. Oh be oldu. Şu kapıyı da... Ne? He, karanlık olduğu için göremedim. Gücü bitti. Gücü bitti. Gücü bitti. Gece hala. Bir tekne yapalım. Evet evet tekne yapmalıyım. Abi içeriden zombi sesleri geliyor. Aha. Gel. Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Yallah. Yürü. Anca gidersin. Var bakayım hadi. Yallah. Bir daha gözükme gözükme. Ne demiştim ben? Adamlar gider. İstediği adamlar gider. Güçlülüğünü yapar.
Böyle bir uçan tekme buraya.
<laughs>
Ve bu video çekerken annesinden dayak yiyen çocuk. Çat çat çat.
Kapıya ne oldu? Siz de gördünüz mü? Dayak yemek isteyen varsa yanıma gelsin. Mil dur zille diyor. Alo, bana bakın. Dayak yemek isteyen varsa gelin dövdüreyim. Hadi bakın sağıma soluma bakıyorum yoksunuz. Suya da bakıyorum hiçbiriniz yoksunuz. Herhalde benden korkuyorlar. He, adam olun. Aklınızı alırım sizin. Suyum da var orada. Vallahi o benim artık şeyim olsun. Villam olsun. Villa yapmanın çok kolay bir yolu var. Neyse yarın yaparım. Günaydın. Lan sen hala burada mısın? Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Şu manyak şeyi öldürsem keşke. Keşke ölsen. Keşke ölsen. Keşke ölsen. Ölümüne saldıracağım. Ölümüne, ölümüne, ölümüne. Senden korkan senin gibi olsun. He, ne oldu? Arkadaşlar şu balıkları da bir öldürek. Akşam yemeği yiyorum. Akşam yemeğinde yeriz yani. Balık dediğiniz akşam yemeğinde yenir. Yerde bir şeyler var. Bu nasıl kum? Neyse hadi villamızı yapalım arkadaşlar. Gerçekten villamız çok güzel olacak. Ama kömür dağılayacağız. Kömür. Kömür, kömür, kömür. Kömür. Niye? Evimiz görmüyor çünkü. Hayda, biz bu işi becermeden önce biz bu işi becereceğiz. Bu arada zombileri öldürebiliyorum ben. Kaç tane kumumuz oldu? Şunu bir alak.
Tamam, bunu aldık. Bit ve bitti. Havuz bitti. Bu artık bizim havuzumuz. Yüzebiliriz burada. Bak. Hayır. Gel bakalım. Hayya. O ne lan? Çiğ. Bir mağara bulak. Mağara bulak en iyisi. Kömür de bulmamız lazım çünkü. Kömür bulmamız lazım. Şuraya bir tane merdiven oluşturduk. Böyle çıkarız. Evet, güzel. Ana çabuk. Evet. Bu yeter. Bence bu yeter. Aşırı metal ama kırılması imkansız. Evet, bunu da kırak. Eyvah.
Allah. Allah Allah'tan oldu. Ve üst kat yapacağız. Yapamayız. Diğer videoda yapacağım. Lan sen domuzu mu öldüreceksin? Su zombisi. Gel bakalım. Sen domuzu mu öldüreceksin? Ben öldüreceğim tabii ki. Taktırmayın. Domuzcuk seni korudum, merak etme. Senden başka kimse seni öldüremez. Ben öldürebilirim ama sadece. Ne güzel ama merdiven yaptık. Ne güzel. Arkadaşlar üstüne üstü bir ev yaptık. Bir merdiven yaptık. Üst katın merdiveni yaptık. Hem de bir su, su villası yaptık. Diğer katı bekliyoruz. Şimdi mağaraya gideceğiz hadi. Mağaraya, daha mağaraya, daha mağaraya gideceğiz ve kömür bulacağız. Işıklarımızı da koyacağız, bitti. Kömür bulduk. Güzel. Bugün şanslıyız. Oha. Şu yeni kasmayı alayım. Bunları hepsiyle kızacağım. Hop. Güzel. Yeter bu kadar kömür. Şimdi evimize gidiyoruz. Işık yapıyoruz. Hadi çiçekleri de koyalım. Çiçek gördüm orada kaç tane. Orada kaç tane bir kaç tane çiçek gördüm. Onu alacağım. Aa, merdiven merdiven yapalım. Aha, birinci çiçek. Oh, nefes nefes alamamıştım. Çiçek. Oh be. Çiçeğimizi aldık. Bir tane çiçek yeter. Tamam. Hop.
Evet. Şu çiçeği şuraya koyalım. Bir tane çiçek benim tam burama yakışır. Şuraya yakışır. Ya da şuraya. Topraktan olduğu için. Bitmek üzere. Evet. Masamıza girdik ve ışık yaptık. Bitti. Sopalarımızı yapalım ve meşale kazandık. Dört tane meşale. Şuralara koyalım artık. Hop. Buna da su zombileri yeter. Beni bırakın. Bir tane de balık avlayak bitti. Hop. Ya önümdeki balığı nasıl öldüremiyorum? Hop. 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 Balığımızı aldık ve eve gideceğiz. Videoyu bitireceğim. Ve hadi bakalım. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Gerçekten çok uğraştık. üç level olduk. Merdiven yaptık. Havuz yaptık. Balık avladık. üç tane su zombisi öldürdüm. Ben gerçekten çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ben bugün çok yoruldum. Hepinizi ama çok çok seviyorum. Uzun video oldu biliyorum. Ama sizin için özel yaptık. yüz altmış abone özel video çektik. Bunu, o yüzden bunu sır yapmıştım. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.